FETÖ elebaşı talimat verdi, soruşturma dosyasına müdahale edildi. Muhsin Yazıcıoğlu ve 5 arkadaşının ölümü örgüt tarafından kullanıldı. Kahramanmaraş Cumhuriyet Savcılığı iddianame hazırladı. İfadelerin yer aldığı o iddianameye TRT Haber ulaştı. FETÖ'nün dosyayı Ergenekon kumpasına bağlamak istediği tespit edildi. Şeref Gürkan ve Özden Doğan, Malatya Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılarıydı. Her ikisi de FETÖ üyeliğinden ihraç edildi. 2011-2014 yılları arasında Muhsin Yazıcıoğlu dosyasını soruşturuyorlardı. İddianamede o dönem kurulan kumpas ayrıntılarıyla anlatıldı. 4 Ocak 2012 tarihli üzerinde Ayhan Tunçay yazılı bir sayfalık ihbar mektubu gönderildi. Mektupta Hava Kuvvetleri'nin bazı bilgileri sakladığı belirtiliyordu. 22 Şubat 2012 tarihli benzer bir ihbar mektubu daha gönderildi. Mektupta bu defa sözde bilgileri saklayan 15 üst düzey subayın isimleri de veriliyordu. Evrakın altındaysa Hava Yüzbaşı Ayhan Tunçay'a atfen imza da yer aldı. Savcılar Doğan ve Gürkan 15 subayla ilgili dinleme kararları aldırdı. İletişimin tespiti aynı matbu gerekçelerle yapıldı. Dinlemeler 2 yıldan fazla sürdü. 15 Temmuz sonrası subaylardan sadece birinin FETÖ üyesi olduğu anlaşıldı. Ancak her iki savcı da Tunçay'ın ifadesini bile almadı. Gerçekse Adana Emniyet Kriminal'in incelemesiyle ortaya çıktı. İmzalar Ayhan Tunçay'ın el ürünü değildi. 7 yıl sonra Tunçay, Kahramanmaraş Cumhuriyet Savcılığına ifade verdi.
Mektupta suçlamalar yöneltilen üst komutanın hiyerarşik olarak bir altında çalışıyorum. Dolayısıyla kendi kendimi suçlamam mümkün olamaz. Her iki ihbar mektubu da bana ait değil. İmza benim imzama benziyor ama benim imzam değil. Ancak taklit edilmiş veya kopyalanmış olabilir.
FETÖ, suikastı Ergenekon kumpasına da bağlamak istedi. Bu defa örgütün savcısı Özcan Şişman devreye girdi. Şişman MİT tırları kumpasının da savcısıydı. C kodlu gizli tanığın ifadesini aldı. Tanık ifadesinde Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümünü Ergenekon soruşturmasıyla ilişkilendirdi. Gizli tanığın çok sayıda suç kaydı olduğu belirlendi. Ayrıca hakkında FETÖ ve PKK terör örgütü üyeliğinden soruşturma da yürütülüyor. İddianame Kahramanmaraş 2. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. 17 şüpheli örgüt üyeliği ve örgüt adına suç işlemekle suçlanıyor. Sanıkların 15 yıla kadar hapsi isteniyor. Davanın görülmesine önümüzdeki günlerde başlanacak.